Merhabalar, ben Profesör Doktor Yıldız Değirmenci. Nöroloji uzmanıyım ve özel ilgi ve çalışma alanım Parkinson hastalığı ile hareket bozuklukları. Titreme tanım itibariyle vücudun bir veya birden fazla bölgesinde ortaya çıkabilen istem dışı ritmik hareketler olarak tanımlanır. Her titreme asla Parkinson hastalığı anlamına gelmez. Parkinson hastalığı genellikle elli yaş üzeri bireylerde ortaya çıkma eğiliminde olan, vücutta tek taraflı başlama eğiliminde olup tuttuğu tarafta titremelerle karakterize olan, katılık ve yavaşlığın eklendiği, hastalık ilerledikçe duruş ve yürüyüş bozukluklarının, hatta davranış ve bellek bozukluklarının da tabloya eklendiği kombine bir hastalık tablosudur. Parkinson hastalığındaki titreme dinlenim halindeyken ortaya çıkan, ellerde görüldüğünde para sayma, hap yuvarlama şeklinde tarif ettiğimiz, bazen çenede, dudakta, dilde de ortaya çıkabilen bir titreme şeklidir. Titremenin olduğu uzuv bölgesinde katılık, yavaşlık ve hastalık ilerlemişse Parkinson hastalığına ait diğer klinik bulgularını gördüğümüz an hastalarımıza Parkinson hastalığı tanısı koyarak tedavi planlamasını yaparız. Öte yandan titremeler eğer iki taraflı olarak ortaya çıkıyorsa, yani simetrik olarak ellerde, ayaklarda ve özellikle günlük yaşam aktivitelerinizde yaptığınız tepsi taşımak, çay içmek, çorba içmek, yemek yemek, yazı yazmak gibi aktiviteler sırasında ortaya çıkıyorsa ve günlük yaşam aktivitelerinizi etkiliyorsa, ailenizde titreme hastalığına ilişkin aile bireyleriniz varsa, biraz daha genç yaşta başlama eğilimindeyse mutlaka esansiyel tremor dediğimiz, dünyada en sık gördüğümüz hareket bozukluğu olarak tarif edilen titreme hastalığını da göz önünde bulundurmak gerekir. Titreme şikayetinin hangi hastalığa ait olarak ortaya çıktığını saptamak biz hareket bozuklukçu nöroloji uzmanlarının ilgi alanıdır. Dolayısıyla günlük yaşamınızı etkileyen titreme şikayetiniz varsa mutlaka nöroloji uzmanlarına başvurunuz. Her hastalıkta olduğu gibi titreme şikayetiyle ortaya çıkan hastalıklarda da erken tanı çok önemlidir ve erken tanı doğru yaklaşımla beraber sizi doğru tedaviye götürecektir. Sağlıklı günler diliyorum.